Selamünaleyküm. Merhaba Çorumlu Sinan Usta takipçileri. Uzun zamandır video çekmedim arkadaşlar. Fazla vaktimiz olmuyor. Bir de çoğu videoları attık zaten. Bugün elimizde bir e, yaka bir işi var. Bazı arkadaşlar sorular. Reşmede yaka biyesi nasıl yapılıyor abi, onu gösterir misin diye. Ben şimdi birkaç tane yapacağım. E, önce modeli göstereyim size. Ona, ona göre size şey yapın. Genelde aşağı yukarı çalışma hep aynı oluyor. Açık ama biz bunu e, kapalı omuz şöyle e, çıtla burayı girip çıkıyoruz. Şu şekilde kirli çimayla temizliyoruz. Şöyle bir yaka biyesi. Şu şekilde. Ha, bunda dikkat edilmesi gereken şeyler nedir onu ben bir söyleyeyim. Birincisi e, şu yaka biyesinin genelde e, şöyle düşecek. Şu kısımlarda genelde kumaşın boyuna olan yerlerde, düz ipine olan yerlerde her zaman toplama yapar. Sıkıntı budur yani genelde yaka biyesindeki en önemli konu. Şu bölgelerde toplama yapar. Buralarda bazen tam aksine esneme yapıyor. Biz ne yapacağız? Bu bölgelerde hafif işi tutacağız. Şu şekilde şuraları çekerek vereceğiz makine. Burayı rahat, enseyi rahat veriyoruz, tamam mı? Şimdi bir tane bir tane şimdi makinede yapışını göstereceğim. Gel yanıma. Bu arada fazla bir yem kalmamış ama ben e, bir tane yapayım, iyi değiştirme olmazsa hem bir değiştirme de görmüş olursunuz. Şöyle arkadaşlar çıttan şu şekilde giriyoruz. E, böyle çıtlı yakalarda ayağın şu yandaki dilini çıkartıyoruz arkadaşlar. İşin daha rahat ve randımanlı olabilmesi için. Omuzdan şöyle bir buçuk santim bir çıt atıyoruz şu şekilde omuzun gerisinde. Sonra şurayı şöyle katlayıp dış iğne şu araya gelecek şekilde. Şurada bir V oluşuyor farkındaysanız. Tam şuraya gelecek şekilde buradan giriş yapıyoruz. Tamam mı? Sonra şurayı şu şekilde dedim ya, o düz öpün, kumaşın boyunu olan yeri az çekiyoruz şuradan. Sonra geri kalan yerine rahat veriyoruz ön ortayı. Yine sonra tekrar önün diğer taraf çıkışını çekerek arka enseyi rahatına. Tabii bu kumaşın durumuna göre falan değişir ama bizim şu an kumaşımız bu şekilde oluyor. Bazen biye çok miktarlı oluyor veya tutuyor işi. Şöyle çıkıyoruz. Yani şuradaki olay da şu iki biyenin çımasının ucuca geleme, gelebilmesi. Şunu şöyle kapattığımız zaman hem dikişinin kaymaması, bir de bağlantının daha kolay olması için burada açıklık olursa eğer o iş defolu gibi olur. Yani burada boş bırakmamak lazım şu arayı. Ona dikkat edin. Şimdi işimizi gösteriyorum tekrardan. Görüyorsun yani gayet nizami düzgün. Yani ütülenmiş gibi yakanı şöyle elimize aldım mı sanki ütüye gerek duymadan ütülü gibi durması gerekir yani. Normal yaka budur yani. Olağan dışında bir şey istenmedikçe. Şimdi biyem bitti arkadaşlar. Biye değiştirme de göstereyim size. Şöyle çek. Biye bitti arkadaşlar. Şöyle e, kestirilmiş hazır biyemiz var. Kestiriyoruz biye, biyeciye.
Şu fazla bir tek. Bu arada kendim bir tane aparat yaptım şöyle e, bir verici kendi imkanlarımla. Bakacağız inşallah bunu geliştirebilirsek geliştirip satmayı da düşünüyoruz. Yine de sipariş veren arkadaş olursa YouTube'da yorumlara yazsın. Bunun e, avantajı şöyle bir tane kasnak koyuyoruz arkadaşlar şöyle bir yerin içine, şunun daha rahat randımanın dönmesi için. Böyle çünkü takılıyor, sıkıntı yani dengesiz dönüyor. Bu da bir yaka biyesine etki yapıyor. Şöyle içine ellilik bir tane kasnak, tamam mı? Şöyle bunun içine koyuyoruz. Ne oluyor? Daha randımanlı ve düzgün dönüyor. Evet, boş bobin, bobin koyabilirsiniz. Şöyle şu da benim yaptığım sistem. Şöyle bir motor var içinde. Şu sensörü. Şöyle yaptığım zaman bir yere böyle kendine rahat geliyor. Çeviriyor, getiriyor. Tamam mı? Bu da önemli. Eğer bu olmazsa ne olur? Buradaki bir yer büyük oluyor. Çekme esnasında şöyle bir yer açılıyor. Bu sefer gergin geldiği için yakayı topluyor. Ona da dikkat edin. Yani böyle bir şey e, daha profesyoneller var. Satılıyor ama biraz pahalı. Yani sekiz bin lira falan bir fiyatı var. Ben de ona kızdığım için çok pahalı bir şey değil. Kendi imkanlarımla yaptım böyle bir şey. En ama işimi de görüyor. Bundan yapacağım arkadaşlar. Bir on tane falan şu an elimde malzemesini hazırladım. İsteyen olursa yazsın. Ben e, yani bin lira, bin iki yüz lira gibi bir rakamdan vermeyi düşünüyorum şu an. Bakacağız yine güncelleyeceğiz fiyatları tabii ki de maliyetine göre. İhtiyacı olan olursa yine yazsın. Şöyle görüyorsunuz çalışma sistemini. Ben pedala bastıkça o da dönüyor. Tamam mı? Bir tane daha yaka yapayım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Ee, şöyle tekrar dediğim gibi omuz çıtını gösteriyorum şöyle. Yani bu iş böyle. Ama bazı işler zaten yaka açık yapılıyor. Peş peşe veriyorsunuz ama bu iş, bu model böyle ama çok da güzel duruyor böyle aslında. Şu bölgeyi çekiyorum. Sonra ortayı rahat veriyorum. Şurayı yine çekiyorum. Omuza duruyorum. Sonra enseyi tamamen rahat veriyorum. Tamam mı arkadaşlar? Siz bunu işinizin durumuna göre ayarlayın. Yani ama şu an bendeki böyle ama ekseriyette bu şekilde yapılıyor bu çalışma. Yine de bu konuyla alakalı kafasına takılan bir şey olan, soru işareti olan varsa yazsın. Ben ona yardımcı olurum. Şu giriş çıkışı tekrar gösteriyorum. Şöyle olacaklar arkadaşlar. Şu iki resmen şu iki çıması ucucu olacak. Şu arada fazla boşluk olmayacak ki şöyle kapandığı zaman şöyle şurayı kapatabilsin. Şurada e, en ufak bir boşluk olmaması lazım ve potluk da olmayacak, tamam mı? Onu güzel ayarlayın. Şu mesafede en fazla bir buçuk santim olacak. Bu modelde böyle. Bir yerimiz karyukalı. Evet arkadaşlar, e, izleyip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize Allah kolaylık versin. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.